Aselsan'ın sadece şirketimiz için değil, ülkemiz için de büyük bir önemi var. Güvenliğin özellikle ön planda olması gerektiği bir dünyada yaşıyoruz. Onun için Aselsan'a da var gücümüzle biz de yerli kendi imkanlarımıza destek olmaya gayret ediyoruz. Firmamızın uzmanlığı tartı aletleri ve elektronikleri olduğu için otomasyon ürünleri, o konuda farklı ürünler vererek bazı komponentleri yerli olarak üretmiştik. Fakat son dönemde yeni bir ürünle bu birleştirme standında yer aldık. Atış yapan cihazlarda özellikle atış düzeltmek için bir rüzgar ve atmosferik bilgilerin sistem tarafından bir vektörel kuvvet olarak hesaplanması gerekiyor. Biz yeni yaptığımız SenseWeather ismini verdiğimiz meteorolojik algılayıcı sensörümüzle yerli olarak bu ihtiyacı giderdik ve atış düzeltmesi yapan sistemlere bu datayı ilettik. Bir atasözü var biliyorsunuz, tek başınıza daha hızlı gidersiniz ama birlik olunca daha uzağa gidersiniz diye. Yıllar geçip de bu fuarda Aselsan'ın geldiği noktayı gördüğümüzde aslında ne kadar uzağa gittiğimizi, dünyada ne kadar önemli bir yer olduğumuzu bir kez daha görüyorum ve burada katkısı olan bütün firmaları tebrik ediyorum. Millileştirmenin altın çağında biz de varız.